Güzel. Aşk seni nasıl bir kadın yapar?
Ee, aşk beni en iyi versiyonum yapıyor.
Klingonca mı?
<laughs> Bir, evet, ama bir, birkaç kelime.
<chuckles>
Yani tamamını değil de.
Bir tanesini söylesene. Klingonca ne?
Niyaça. <laughs>
Peki sence hakkında bilinen en büyük yanlış ne oldu şimdiye kadar?
İnsanların İngilizce bilmediğimi düşünmesi olabilir.
Evet, o bir videodan dolayı öyle düşündüler.
Evet, evet.
Oyunculuk hayat odağı mıdır?
Ya benim işim gibi görmüyorum ben. Yaşam tarzım gibi görüyorum aslında.
Hı hı.
Yani oyunculuktan başka bir şey bilmiyorum.
Hı hı. Hı hı. Merhabalar, bu hafta konuğumuz Dilan Çiçek Deniz. Hoş geldin Dilan.
Hoş buldum Hakan.
Ayağının tozuyla Cannes'dan geldin.
Evet.
Nasıl geçti Cannes?
Büyülü. <laughs> Çok güzeldi, çok özlemişim.
Biliyor musun?
İki senedir evet, Kylie Minogue'la Peggy Gou'yla tanıştık.
Kay, Kylie Minogue'la falan fotoğraflarını gördüm. O Magnum Partisi'ne mi katıldınız?
Güzel geçti, evet.
Sizin zaten galiba bir reklam işbirliğiniz vardı geçen seneden, değil mi?
Evet.
O devam ediyor.
Evet, çok güzel bir işbirliğimiz vardı.
Hı hı.
Şimdi de Cannes'a gittik Magnum ailemle. Çok güzel geçti, hala atlatamadım.
Vay.
<laughs>
Şimdi madem konu oralara gelmişken hardcore giriyorum sohbete.
Hadi bakalım.
Siz zaten geçen sene Magnum çekimleri sırasında yönetmen Thor'la tanışıyorsunuz ve aşk başlıyor.
Evet.
İlk görüşte aşk mıydı Dilan?
Evet. <laughs>
O galiba oradaydı. Yurt dışında kaldı bir süre sonra geldi.
Evet, işleri vardı onun.
Hı hı.
Sonra konuşacak mıyız bunu?
Evet.
Biraz önce konuştuk.
Peki şimdi hayatının mutlu bir döneminde misin?
Çok.
Nedir seni hayatta mutlu eden?
<laughs> Her şey yani işim, ailem, sevdiklerim.
Hı hı. Hı hı. Oyunculuk hayat odağı mıdır? Odağını koyduğun bir şey midir? Hani mesela oynamasam ölürüm diyenler vardır ya, öyle misin?
Evet, yani ya benim işim gibi görmüyorum ben. Yaşam tarzım gibi görüyorum aslında.
Hı hı.
Yani oyunculuktan başka bir şey bilmiyorum.
Hı hı. Hı hı. Ha peki, peki çok güzel ama şey de var mesela Dilan, bir sürü projede yer aldın.
Benim hayatım bu. <laughs>
İşte dijital hem de ekranda da.
Hı hı.
Ve mesela bunların hani hepsi maşallah çok güzel izlendi. Şimdi bunu tutturmak çok zor ya günümüzde. Herhalde birazcık da bu senaryodan kaynaklıdır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Hani iyi senaryoyu nasıl seçiyorsun veya senin kriterlerin nelerdir? Neye göre bu işe okey diyorsun?
Yani bir nefeste okuduğum senaryolar benim için çok kıymetli oluyor.
Hı hı.
Bir de sadece ben değil, işte menajerimle beraber, Ayça'yla beraber doğru projeyi seçmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Ee, ama daha çok Güçlü kadın karakterlerin.
Hı hı. Rolleri seçiyorsun değil mi?
Evet.
Peki sen sence güçlü bir kadın mısın?
Evet.
Hı hı. Peki o zaman şeyden başlarsak aslında çok da küçük yaşta çalışmaya başlıyorsun.
Hı hı.
Kendi ayaklarının üzerinde duruyorsun. Ee, bir kadın olarak zor muydu? Yani çünkü bize hep dışarıdan böyle baktığımızda işte Dilan Çiçek Deniz çok güzel bir kız. İşte orada burada başrollerde hani hayat ona güzel gibi geliyor. Aslında senin hayatında da zorluklar var mıydı? Zorluklar yaşadın mı? Her şey bu kadar kolay mıydı?
Tabii ki yani kimin hayatında zorluk yaşamaz ki?
Hı hı.
Ben de çok zorluklar yaşadım ama her şeyin, yaptığın her şeyin avantajı ve dezavantajı var.
Hı hı. Şimdi biraz önce senaryolardan bahsettik.
Hı hı.
Senaryo okumak, senaryoyu keşfetmek. Aslında bu birazcık da belki şeyle de ilgili olabilir. Sen çok kitap okuyordun en son görüştüğümüzde. Şimdi o devam ediyor mu yoksa böyle insan milyon takipçilere ulaştıkça, iyice selebriti oldukça falan o artık hani ben başka kafadayım deyip kitap okumayı falan bırakıyor mu?
Yok.
<chuckles>
<laughs> Tam gaz devam. Yani umarım herkes okumaya devam <laughs> ediyordur.
Neler okuyorsun şimdilerde?
Ee, şimdi John Berger'in e, Hoşbeş diye bir kitabını buldum. Onu okuyorum. Çok seviyorum o yazarı. Zaten çoğu kitabını okumuştum.
Hı hı.
Ama bunu yeni keşfettim.
Aa, güzel.
Güzel gidiyor. <laughs>
Peki şey vardır ya hani bir işte bir film izledim ve hayatım değişti.
Hı hı.
Senin için öyle bir şey var mıdır? Mesela bir kitap okudum hayatım değişti diyeceğim falan ve hayatına yön veren, çok örnek aldığın bir yazar.
Yani aslında bana göre bir kitap kimsenin hayatını değiştirmiyor.
Hı hı.
Kitaptaki bir paragraf ya da bir cümle değiştiriyor senin hayatını.
Hı hı.
Ee, çok çok fazla kitap var açıkçası.
Hı hı.
Ama en sevdiğim, zaten yıllardır söylüyorum ama e, Sylvia Plath, e, en sevdiğim şair, onu çok seviyorum.
Hı hı.
E, daha sonra Nilgün Marmara ile tanıştım. Nilgün Marmara'nın yazılarıyla ve şeyi öğrendim. Nilgün Marmara'nın üniversite tezi Sylvia Plath hakkındaymış. Böyle bir ortak nokta bulmak onlarla ilgili çok hoşuma gitti.
Oo evet. Güzel. Peki sen yazıyor musun? Çünkü çok küçükken bir şiir kitabı çıkarttın değil mi sen?
Evet.
Sonra orada kaldı yazarlık.
<laughs> Kaldı.
Yazarlık devam ediyor mu?
E, ediyor.
Neler yazıyorsun?
Ama e, şu an deneme yazıyorum, hikaye yazıyorum.
Hı hı.
Ama yayınlar mıyım bilmiyorum. Yani yayınlarsam da kendi adımla mı yayınlarım?
N- Neden kendi adına değil?
Ondan da emin değilim. Ya bilmiyorum, her şeye karşı çok fazla önyargı oluyor.
Hı.
Ee, ben de bu benim tutkum ve kendim için yapmak istiyorum.
Hı hı.
Ya bunu bir P R malzemesi ya da bir şey için kullanmak istemiyorum. Kendim için. Bunu burada ne kadar söylemek doğru bilmiyorum ama gizli bir şekilde <laughs> başka bir yazar <laughs>
<chuckles> Dur. Evet. Ama en azından o gizli ismi bilmiyoruz falan. Sen şimdi diyor musun ki şu isim ne falan.
şu isimle e, hayır.
<chuckles> Gizli bir şekilde çıkacak diye. Peki ne tür öyküler yazıyorsun?
<laughs> istiyorum.
Mesela böyle neşeli şeyler mi? Daha karanlık ve dark hikayeler mi?
Yok. Evet, daha daha yeraltı edebiyatına <laughs> çok severim.
Aa, sever misin? Güzel. Peki bir yandan da sen neydi? Çok fazla yabancı dil öğreniyorsun.
Evet.
Bunun bir ismi vardı ya.
Evet, bilinguistik.
Dilinguistik.
Bilinguistik.
Bilinguistik.
Ya ben bilinguistik değilim bence.
İnanma.
Çünkü Tolkien e, bilinguistikti aslında.
Hı hı. Hı hı.
E, ama e, çok hızlı ezberliyorum ve öğrenebiliyorum ben de. Onun kadar <laughs> oldu.
Evet, mesela dizi izlerken falan öğreniyormuşsun değil mi? Yabancı dili.
Evet, evet.
En son ne? En son çok abuk bir şey öğrenmişsin. Onu söylesene. Star Wars dili.
Ay yok şey, e, Star Trek şeyden e, Klingonca.
Star. Klingonca mı?
<laughs> Bir, evet, bir, birkaç kelime.
<chuckles>
Yani tamamını değil de.
Bir tanesini söylesene. Klingonca ne?
Niyaça. <laughs>
Niyaça. Ne demek bu?
Ee, neredesin ya da nereye gidiyorsun gibi bir şeydi galiba.
Ay, çok güzelmiş.
<laughs>
Çok güzelmiş. Peki şey var mı? Galiba erkek arkadaşın da aynı şekilde bir dil meraklısı değil mi?
Evet.
O nereliydi?
O e, o İzlanda.
İzlen onların dilini biliyor musun? Çözebildin mi?
E, Birkaç kelime, e, birkaç şey öğrendim ama çok zor onların dili. Çünkü üç yüz yıldır e, hiç değişmemiş dilin yapısı.
Hı hı.
Çok fazla göç almadığı için orası.
Hı.
Ve çok uzak olduğu için.
E tabii onu <chuckles> o yüzden de öyle kalmış dilleri.
<laughs> Evet, Tolkien e, İzlanda'da yaşamamasına rağmen e, çok akıcı bir şekilde onların dilini konuşabiliyormuş. Ve Yüzüklerin Efendisi'ndeki elf dilini de İzlandaca'dan e, baz alarak yazdığı söyleniyor.
Esinlenerek mi?
E, esinlenerek o dili oluşturduğu söyleniyor.
Hı hı. O zaman senin o zor.
O, o zor.
O zor.
<laughs>
Peki o öğrendi mi Türkçe? Belki öyle kurtarılabiliriz biraz.
E, o da biraz, evet, ama bir noktada öğrenmemiz lazım aynen.
Siz İngilizce'de buluşuyorsunuz. Peki yeni projeler var mı? Şimdi seni ekranda görmeyi özledik. En son Alev Alev'de izledik.
Hı hı.
Ee, Alev Alev'den sonra hani bu yaz veya yeni sezonda kışın hani Eylül sonrası yeni bir şey de izleyecek miyiz?
Hı hı.
Nasıl bir hikayede yaklaşık seni göreceğiz?
Yani çok heyecanlıyım aslında bununla ilgili.
Hı
Ee, yeni bir dizim, dizimiz geliyor.
hı.
Ee, onun ilk iki bölümünü çektik ama Eylül'de yayınlanacak.
Hı hı.
Ee, daha sonra başka bir e, dijital platformda yer alan bir film gelecek.
Proje mi? Hı hı.
Onu da çektik. Bir de festival filmim var.
O süper.
Onu da birkaç ay önce çektik. Yani bayağı evet, şu an iki film bir dizi.
Çekildi mi?
Ben çekiyorum çekiyorum.
<chuckles> Bekliyorsun.
Bekliyorum.
O zaman seneye gümbür gümbür.
<laughs> Aynen.
Peki bu dizide nasıl bir karakter? Hani böyle biraz çok küçük ipucu böyle verebiliyor muyuz? Nasıl bir kadın göreceğiz?
Yani bilmiyorum ne kadar ipucu verebilirim ama Ee, güçlü bir kadın ama aynı zamanda enteresan da bir kadın.
Hı hı. Yine güçlü bir kadın mı? Sen isimlerin enerjisine çok inanıyormuşsun.
Evet.
Doğru mu? Dilan Çiçek Deniz isminin anlamı nedir?
Ee, Dilan gönül güzelliği demek.
Hı hı.
Çiçek, çiçek de.
Çiçek çiçek demek, deniz de deniz.
<laughs> Çiçek babaannemin adı.
He. Ha, babaannenden koymuşlar.
Aynı zamanda aynen.
Güzel. Sen Antalya'da büyüyorsun.
Evet.
Ee, Antalya gibi küçük bir yerde büyümek hayatını nasıl etkiledi?
Yani çok güzeldi. Çok güzel bir e, hayatımız vardı orada. Özlüyorum Antalya'yı da.
Hı hı. Hı hı.
Ama şey anlatabilirim, o komik bir hikaye. Benim iki halam da Sivas'ta doğum evinde hemşireymiş. Ve annem bana hamile kaldığında biz Antalya'dayken babam Sivas'a gidelim orada doğur demiş.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bana çifte vatandaşlık verecekler ben <laughs> Sivas'ta doğunca ve annem e, Sivas'a gitmiş.
<laughs> Evet. Gerçekten.
Evet, kırkım çıktıktan sonra tekrar Antalya'ya geri dönmüşüz.
Gelmişsin.
Aynen.
Ah, güzelmiş bu.
<laughs>
Peki e, Dilan, şimdi böyle hızlı hızlı sorularımız var. Mesela romantik misindir, realist misindir?
Hı hı. İkisiyim de aslında.
Dengelemeyi başarıyor musun?
Bazen başarıyorum, bazen başaramıyorum.
Güzel.
<laughs>
Aşk seni nasıl bir kadın yapar?
E, aşk beni en iyi versiyonum yapıyor.
Oo, güzel. Peki e, hayatta sence en büyük başarı nedir?
Mutlu olabilmek, mutlu olmak, huzurlu olmak bence en büyük başarı o.
Hı hı. Günümüzde mutlu olmak da zor herhalde, değil mi? Hele özellikle bir kadınsan ve şeysen, yani aslında bunu biraz önce de konuşmuştuk.
Zor.
Yine sormak istiyorum.
Hı hı.
Yani mesela Dilan Çiçek Deniz olunca, bir başrol oyuncusu olunca hani her gün hemen hemen işte bir kadın cinayeti, kadınların maruz kaldığı şeyleri görüyoruz. Dilan olduğun zaman kadın olmak daha kolay oluyor mu? Yoksa ne kadar ünlü olsan ve tanınıyor olsan da kadın olmanın zorluklarını hayatta yaşıyor musun?
Yani kadın olmak her yerde, her işte, her sektörde, her zaman zor bence.
Hı hı. Zor.
<laughs>
Doğru. Peki yalnız kalmak mı, kalabalıklar içinde olmak mı?
Yalnız kalmak.
Güzel. Hayattaki en büyük korkun nedir?
Ee, sevdiğim birini kaybetmek.
Güzel. Peki düşmek seni korkutur mu? Yani şu anda mesela çok güzel bir yerdesin. Bu kariyeri kaybetme korkusu yaşıyor musun?
Yok.
En kötü huyun ne?
En kötü huyum. O kadar çok var ki falan. <laughs> Bilmiyorum yani çok inatçıyım bazen.
Ha,
O olabilir.
sabırsızlık falan var mı öyle şeyler?
Ee, evet.
Peki sence hakkında bilinen en büyük yanlış ne oldu şimdiye kadar?
İnsanların İngilizce bilmediğimi düşünmesi olabilir.
Evet, o bir videodan dolayı öyle düşündüler.
Evet, evet.
Ama daha sonra sen galiba bir açıklama da yaptın. O galiba bir kesit değil mi alınan?
Evet. Aynen. Yani tamamı yayınlanmamış. Garip bir video.
Ya şimdi sen aslında çok küçük yaştan beri şöhretsin ya, tanınıyorsun falan. Artık magazin hala senin kalbini kırabiliyor mu? Yoksa birazcık taş kalpli oluyor mu insan zamanla?
Derin kalınlaşıyor zamanla.
Hı hı. Ama yine de üzülüyor musun? Bir yer acıyor mu böyle bir şey?
Çok ben...
<laughs> Gözyaşları.
Yok ya. <laughs> Artık hiçbir şey olmuyor.
<chuckles> Peki bir erkekte ilk neye bakarsın?
Wow. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
<laughs> Hadi bakalım. Ee, insanların nasıl davrandığına bakarım.
Ha, güzel. Peki e, yaparken yakalandığın ve en utandığın şey nedir?
Ya yine o kadar var ki.
Var mı?
<laughs> Çok zor. Hangisini söylersem kariyerim bitmez. <laughs> Ee, yok aklıma gelince söyleyeyim.
Gö- E, yapınca, yapmaya başlayınca duramadığın bir şey söyle.
Temizlik ve evi düzenlemek.
Aa, evi sen mi temizlersin?
Yani bayılıyorum evi düzenlemeye ve temizlemeye. Ya bir e, sağ olsun bize yardımcı olan biri var. E, ama bana iyi geliyor mental olarak. Yani anksiyeteme çok iyi geliyor evi düzenlemek, temizlik yapmak.
Şimdi seni düşünemiyorum. Bir gün önce Cannes'da kırmızı halıda yürüyorsun. İki gün sonra evde elektrik süpürgesiyle yerleri mi süpürüyorsun?
Evet, evde aynen her yeri düzenliyorum falan. Bütün e, hiç dağınık bir çekmece yoktur mesela bizim evde. <laughs> Her şey her, her şey yerli yerinde olmalı yatmadan önce falan.
Güzel. Güzel. Peki güzellik sana ne ifade ediyor? Çünkü çok güzel bir kızsın maşallah.
Teşekkür.
Ondan sonra böyle hani yüz hatların çizilmiş gibi şey, ondan sonra hep böyle çok uzun zamandır yapmıştık röportaj ama hiç değişmiyorsun.
<laughs>
Vallahi hep daha böyle güzelleşerek devam ediyor.
Ay, teşekkür ederim.
Ne ifade ediyor sana güzellik? Çok önemli bir şey midir? Hayatında senin çok önem verdiğin bir...
Değil aslında.
Hı hı.
Yani çok geçici bir şey.
Hı hı.
Böyle gidebilir ya da gidecek.
Ona takılıp yaşamayanlardan mısın?
Evet.
Oyunculukta ona takılır mısın? Güzel görünmeye, ekranda, beyaz perdede.
Yok. Yok. Mm-mm. Ona takılırsam
Hani kimileri vardır ya çirkinleşmek istemem falan gibi.
yok yok. Ben zaten açayım izleteyim ne kadar çirkin halleri <laughs> var.
<chuckles> Hepsini oynamışım diyorsun.
Hepsini hepsini yapmışım.
Güzel. Peki sevgilinin odasında bir obje olacaksın. Ne olursun?
Hmm. Şarj aleti olabilir.
Aa, güzel.
<laughs>
Güzel. Şarj aleti güzel bence.
Evet, olabilir.
Güzel. Ee, en utanç verici anın neydi şimdiye kadar yaşadığın?
O kadar zor sorular soruyorsun ki.
Bir yerde düşmüşsündür falan, hadi anlat. Ödül almaya çıkarken düştüm falan hani. Öyle şeyler yaşadın mı hiç hayatında? Veya bir canlı yayın skandalıdır.
Ya şöyle oluyor. Ben ödül e, alacağım zaman fark etmiyorum onu. Sonrasında izleyince fark ediyorum. Hep koşarak gidiyorum sahneye.
<chuckles>
E, o onlar olabilir.
Güzel. Kendinde en ayrıcalıklı bulduğun yer neresi?
Çok dirty sorular. <laughs>
Yeah.
Çok kibar gözüküp aslında değil mi sorular hani böyle gö- baktığında ne kadar masum gözüküp evet.
En ayrıcalıklı buldum. Bilmiyorum, ne desem çok ukala gözükeceğim.
Hı hı. Mesela gözlerin.
Sence?
Bence gözlerin mesela.
Ya, teşekkür ederim.
Güzel. Peki aşık olduğun ilk ünlü kimdi? Şöyle ki yani mesela çocukluk aşklarımız vardır ya işte. Kimisi Kadir İnanır'dır.
Zac Efron.
Kim?
Zac Efron.
O, tabii sen şimdi genç nesil olduğu için Zac Efron, ben Kadir İnanır falan diyorum.
<laughs> Kadir İnanır.
<laughs> Güzelmiş. Oynamak ister misin bir gün bir filmde?
Yok.
Yok. Thor zaten buraya gelip ondan sonra.
<laughs> Yok.
<laughs> Güzel.
İlk oydu. Çok çok küçüktüm zaten.
Güzel. Dilancığım çok teşekkür ediyorum katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Çok eğlenceliydi. Çok keyifliydi seninle sohbet.
Benim için de öyle.
Başarılarında devamını diliyorum. Çok sağ ol.
Teşekkür ederim.
İyi hafta sonları.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşmek üzere.